Arkadaşlar selamun aleyküm. Arkadaşlar bugün Karaman'da Hasan dayının yanındayız. Bizi burada ağırladığı için, kabul ettiği için teşekkür edeceğim. Hasan dayı, şöyle ilk etapta kuşlarını biraz gösterelim. Hasan dayıya soralım şu kuşları biraz anlatsın. Özellikle yarım dünyayı usta. Nasılsın dayı?
Vallahi iyilik işte yeğen. İşte gördüğün gibi işte burası ahır.
Dayı yarım dünyaları biraz anlatır mısın bize?
Vallahi yarım dünyaları anlatacak bir şeysi yok da işte biliyorum.
Yok sen anlat. Senin ağzından dinleyelim dayı. Senin ağzından dinleyelim.
Ha. Her zaman anlattığın çoğalacak değil yani. Bu aynı kuşlar.
Yarım dünyaları dayı.
Hepsi işte yarım dünyası da tüm dünyası da hepsi.
Sen de orijinal en eski yarım dünyalar hani nerede? Hangisi bunlar dayı? Onları gösterir misin?
Bak şimdi burada en eskileri. En eskileri bak şu altta erkekler var bak. Şu dumanlıyı görüyor musun?
Evet.
Ha, en eski kuşum o kuş. Önceden de söylemiştim sana.
Evet, evet. Söyle istediğini söyle dayı.
Ha, o çardaklar dedikler işte en şey kuşum, yaşlı kuşum o.
Tamam.
Ha, orada işte hep bunlar yavru kesiyor. Bunlar uçacak olanlar. Onun içinde birkaç tane anaç var bunların da.
Yarım dünya hangisiydi dayı?
İşte o yarım dünyayı birini kaptırdık yeğenim.
Gitti mi yarım dünya?
Birini kaptırdık yeğenim onun be.
Çifti gitti yani.
Yo yo biri duruyor canım.
Nerede biri?
Öbür tarafa yavrulara uçuyorlar.
Ha tamam. Ama anaçların erkeği gitti mi diyor?
Yok yok anaçları duruyor canım.
Ha tamam.
Anaçları duruyor da yavrularını kaptırdım.
Bunlar bu sene hazır olan kuşlar değil mi dayı?
Bunlar bu seneki hazır uçacak olan yavrular.
Kovalıyor mu yavaş yavaş dayı?
Tabii canım kovalarım.
Tamam. Tamam.
Şimdi içeride yatmayla bir şey olmaz.
Evet. Kaçar kaçar uçuruyorsun dayı kuşlarınızı.
Bak. Şimdi ben bunları birer uçururum, ikişer uçururum.
Kafana göre.
Tabii.
Abi yani hangisi birbirine uyum sağlıyor? O şekilde mi uçuruyorsun babacan?
Tabii tabii tabii.
Tamam.
Şimdi onları çıksın o dışarıya.
Tamam. Çıksın o dışarıya dayı.
Çık oğlum. Gel gel. Gel kızım sen gel. Gel sen gitme gel. O da gitsin.
O da gitsin diyorlar.
O da gitsin. Ona atmaca vurduydu o garibime de. O daha yeni çıkardı yavru.
Bunlar yeni uçacak olan yavrular yeni.
Tamam dayı. 3 aylık kuşumuz mu bunlar dayı?
Ha bunlar yeni işte. Bunlar daha yavru kesi. Bunlar yeni oyuna başlayanlar. Şu biri attı da arkadaşınki da havada ama.
HASAN dayı biz bu arada öbür kümese bakalım.
Bakalım yeni bunlar.
Bunlar biraz uçsunlar.
Bunlar şimdi
Hava da kötü gene, Allah razı olsun 2-3 kuş attı abim.
kötü de bunlar işte şimdi arkadaşın da var o yanda.
Evet.
Burası da
Ey maşallah.
yeni yavrular yani.
Dayı sen geç babacan, sen geç babacan.
Bunlar işte yarım dünyalar bunlar bak.
Yarım dünyalar bunlar.
Heh. Şimdi bunlara öbür taraftaydı. Bu yavruları böyle biraz şey ettiği zaman bunların ahlakı. Yavrular ondan sonra bakmıyorlar.
Büyüyünce biraz.
Ha, biraz büyüdü mü bakmıyorlar.
Niye dayı? Sebebi?
Vallahi sebebini bilmiyorum ama bunların adeti.
Bil. Tamam.
Bunlardan devamlı sürüyordum. Dedim bir de kendileri çıkarsın. Önceden de denedim aynı.
Evet dayı.
Bunlar kendi yavrularına aynı bu şekilde oldu mu biraz bakmıyorlar. Bak. Şu öbürü biraz daha iyi.
Açar mısın dayı şu kapağını?
Şu ufaklığa bak.
Yok. Sağ ol. Özellikle tertemiz. Dayı bunlar şimdi orijinal yarım dünya.
Bunlar orijinal yarım dünya işte yeğenim.
Eyvallah. Dayı bunların böyle paslı mı oluyor bu yarım dünyalar? Yani böyle kaç renk oluyor mesela orijinal yarım dünyalarda? Hangi renkleri atıyor? Gök.
Bunlar işte gök pek nadir yani öyle daha bende hiç çıkmadı orada da.
Gök.
Ha, miski atarlar. Ballı atarlar. Yani böyle ballı miski genelde attıkları. Böyle pek başka karışık atmazlar yani. Ama bak şu göklerinde var. Bunlardan beyaz da düşer.
Karamanlı Hasan dayının yanındayız arkadaşlar.
Bak. Bence şu beyaza benziyor. Ama
Maşallah dayı.
bence bu beyaza benziyor bu. Görüyor musun?
Evet.
Bak bu şimdi bunun gideğinde şeyi yok. Böyle çok hafif var da bence bu beyaza benziyor yani.
Seviyor musun beyazları ustam?
Ya şimdi bak gökten beyaz çıktı mıydı? Tabii o beyaz.
Özel yani tamam diyorum.
O tamam tabii.
Uçumlarında da oluyor mu usta? Bir farklılık var mı? Yani görsel açıdan tamam ama uçumda
Tabii uçumu da çok güzel olur.
beyazlar.
Beyazların.
Tamam.
Şimdi bu gökten beyaz çıktı mı
Demek ki nadir çıkıyor. Sen böyle dediğine güzel.
nadir. Önceden çıktı. Onlar önceden bir Hollandalı'daydı.
Evet.
Onda çıkmış, dedi ki böyle böyle beyazlar çıktı. Dedim onları getir. O postacıydı. Onun da bir kümesine hastalık girmiş. De yavruları gitti diye işte analarını kurtardık.
Dayı şöyle öbür kümesleri de biraz anlatır mısın böyle? Özet geçer misin? Şu üsttekiler neyi?
O üsttekiler ballı.
Evet.
O üsttekiler onların bir çeşit daha hikayesi var. Bak o ballılar
Evet dayı.
şurada iki tane yavrusu var. Bir tane de şu onların yavrusu. Bunu tek kaldı. Yuvada sıkıldıkları için bunu oradan yuvadan dövdüler atmanı için. Bu biraz
Evet.
öyle şey duruyor. Boynunu falan koparmışlar. Bak orada var. Şu önünde güllü var.
Ha, gördüm o güzel bir tak.
Yolun içinde.
Evet biliyorum dayı.
Ha, onların yavrusu o. Bunların rengi de aynıydı. Bunlar tüyü attıktan sonra daha böyle rengini değiştirdi.
Maşallah dayı vallahi.
Şimdi böyle rengini de değiştiriyor.
Tamam dayı. Şöyle devam edelim. Şöyle yakından alalım şöyle.
O balı bunlar buranın
Vazgeçilmesi.
tabii
Pırıl pırıl ortalık arkadaşlar. Yani biz geldik diye değil arkadaşlar.
şu kuş şuna bak.
Maşallah dayı. Harbiden güzel kuşlarınız var.
Bu kümesin bu vazgeçilmezi yani.
Bunların uçumunu
Of, bunların uçumu bir başka.
tamam dayı.
Bunların uçumu bir başka. Yalnız bunları aldırırım diye bunlardan birkaç yavru aldım.
<laughs> Tamam dayı.
İşte dışarıda
Şurayı bitirelim güzel dayım.
var burayı
Mesela şura şu neyine mesela. Hepsi birbirinden bir yerde bağlantısı var.
var var.
Tamam.
Bunlar da aynı. Bunların da bağlantısı. Bunları Bir Tarkan'dan getirdim.
Tamam.
Zaten buranın soyunun hepsi ondan da onu o ballıya vurdum.
Tamam.
Bu ballılar ikisi bir eşti.
Tamam dayım. Şöyle.
İşte bu da ballıyla dumanlı.
Maşallah dayı. Arkadaşlar bütün kuşlarına yani yakından bakmaya çalışıyoruz. Maşallahınızı esirgemeyin.
İşte bu ballılar bir başka yani. Bunları miskiyle de kırıyorum, dumanlıyla kırıyorum.
Evet dayı.
Ha, miskiyle kırdım, çok güzel yavrular var.
Eyvallah. Usta bu Hollanda'da fazla yarım dünyası kuşlar olan var mı? Mesela bu kuşlardan. Yani senin bildiğin
Şimdi benim bildiğim bunların bir torunları şeyleri var Neco'da.
var.
Var tabii canım daha. Her yerde vardı. Bu çok kuşlardan çok kırmışlar. Çok kırığı var.
Tamam. Eyvallah. Ama bu tonajda, bu renkte görmedim ben.
Bu göremen de zaten varsa yani çıkarsınlar.
Bu Hollanda'da gör. <laughs> O
Bunlardan göremen de.
Allah Allah dayı var ya bir yaşımıza daha girdik ya her gün.
Bunlardan göremen de.
Yani gerçekten maşallah abim.
Bak şimdi bunlar buraya kapatınca biraz daha strese girdiler.
Niye babacan?
Dışarı salınık olduğu zaman o yavruya bakmıyorlar.
Ha. Ha şimdi normalde öbür taraftalar mıydı?
Öbür taraftalardı bunlar.
Değişik geldi şimdi.
Şimdi he yavruya baksınlar diye bunları buraya kapattım.
Kaydırmıyorsun da hep kendilerine baktırıyorsun değil mi dayı?
Ya kaydırıyordum da bir yumurtayı da kendileri çıkarsın dedim.
Evet.
Bunun yumurtasını kaydıracak bir şey yoktu o zaman.
Elinde değil mi? Hepsi iyi olduğu için. <laughs>
He, bu yumurtaları kaydıramadım.
Öyle sıkıntı oluyor çünkü sende bakıcı yok değil mi dayı?
Yok.
Yani sorun o.
Bak bakıcı yok. Bakıcı olmayınca işte bazen böyle sıkıntı oluyor. Sıkıntıya giriyor.
Babacan selamun aleyküm. <laughs> Senin adam gelmiş.
Benim adam dur elini kaldırma.
Ee,
Bunların şimdi işte yazı, kışı bunların.
Arkadaşlar Tarkan kardeşimiz de gelmiş. Hoş gelmiş. Zaten usta dedi çoğu kuşlar Tarkan'ın dedi.
He ya şimdi çoğunu bundan getirdim yani. Bunun takımlarından getirdim.
Ay bunlara ne kadar yem verdiysen kuşlar yeme bakmıyor anasını.
Al sana işte, tamam işte. <laughs> Round 1 başlı.
Arkadaş
<laughs> Doğru söylüyor.
yeme bakmıyor diyor.
Sen
Şimdi bu kuşların bir eğiticisi vardır, tamam mı?
evet usta. O mudur?
O eğitemez bu kuşları.
Eğitemez.
Yok. O bu kuşları eğitemez. Bu kuşlar yemini ne zaman yiyecek, suyunu ne zaman içecek?
Hasan dayı şu kuyruklarını sen mi aldın bu kuşların?
He, o kuyruklarını sıka girdikleri için ben aldım.
Tamam dayı.
Bak.
Arkadaşlar Tarkan olsun, Hasan dayı da olsun. Adamlar gerçekten yani kuşları kovalıyorlar arkadaşlar. Yani bunu bırakayım, bunu damızlığa ayırayım, bunu böyle yapayım. Adamlarda böyle bir şey yok. Görüyorsunuz gelen kuşları kovalıyor ve kuşlara normalde ay maşallah.
Dayı onun kuyruğunu da al bak. O biski de sakata gidecek.
O miski, o yumurta da yatıyordu aslında. Onu niye kaldırdıysa?
Uçsun boşuna yem mi yiyecek? 40 liralık yemiyorlar.
O yumurtadaydı o ya, onu kaldırmayacaktım.
Gel gel gel.
Hasan dayı sendeyiz ha.
Ya bak.
Kuşlara biraz bakıyoruz. Maşallah var hepsinin. Hani böyle de bir güzel oluyor.
Atmacanın ya onları hep kaldırmayacaktın ya.
Onlar yerden kalktı dayı. Kalksın uçsun yerler de o sinekteki ne?
Aha orada bir şeyler. Aa, atmaca kovalıyor, atmaca.
Ha.
Atmaca kovalıyor. Aldı bence birini Tarkan. Kovaladı mı?
Şimdi aldığı helali hoş olsun canım şimdi.
Dördü de üçe beşi de beş gelirse kalk doğru.
Ya geldi öte yandan.
Tamam beş geldi beş geldi.
Ha vallahi kurtuldu ya.
Alamamış.
<laughs> Alamamış vallahi.
Gel oğlum gel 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 gel.
Bak aslanım benim bak görüyor musun?
Gel oğlum ne biçim.
<laughs>